Muhalefetin güçlenmesinde Millet İttifakı'nın belediye başkanlarının katkıları yok sayılamaz. İşte bu yüzden de onlardan çok korkuyorlar. Milletimizin onlara olan sevgisini kıskanıyorlar. Onların önünü kesmek için her türlü rezilliği de yapıyorlar. İşte tam da bu nedenle onlara uzanan elleri kırmak, değişime inanan herkesin boynunun borcudur. Ben de on dört Aralık'ta ben de on dört Aralık'ta bu borcun gereğini yapmak için yola çıktım. İstanbullu'nun iradesine vurulmaya çalışılan darbeye karşı tıpkı iki bin on dokuzdaki gibi Ekrem kardeşimizle omuz omuza durmaya gittim. Bundan yirmi sene önce yaşadığı haksızlık karşısında nasıl Sayın Erdoğan'ın yanına koştuysam bu sefer de Ekrem kardeşimin yanına koştum. Bundan yirmi sene önce nasıl Emine Hanım'ın yanına koştuysam, Sayın Zahit Akman, hatırlıyor musun? Gecenin birinde beni aradığını hatırlıyor musun? Kimseleri bulamamıştınız da bula bula beni bulmuştunuz, hatırlıyor musun? Ve ben sizin isteğinizi, ricanızı yerine getirmiştim. Ey Yeni Şafak'ın sahipleri, eviniz basıldığında ki gece yarısı eviniz aramaya kalkışıldığında, bir operasyon yapıldığında kimseleri bulamamıştı avukatınız. Bula bula beni bulmuştu. Ben de oradaydım. Ya ey Akit, Akit'in o devrin ismiyle Vakit'in sahipleri. bin dokuz yüz doksan dokuz. Hatırlıyor musunuz, panik içinde Kocaeli'nden milletvekili adayı olan eski İçişleri Bakanı, Refah Yol'un İçişleri Bakanı Meral Akşener'i panik içinde arayıp abla ne olursun bizi bir gürültüyle ziyaret et, ne olursun bu fotoğrafı vermek lazım dediğinizde seçimi bırakıp, seçim çalışmasını bırakıp İzmit'ten sizi ziyarete gelmiştim, hatırlıyor musunuz? Çağıra çağıra beni çağırmıştınız, kimseyi bulamamıştınız çünkü hepsi korkaktı. Ya nasıl Emine Hanım'ın yardımına koştuysam, yanına koştuysam bu defada Dilek kızımın yanına koştum.
Bakın, Cihan Bey hatırlayacaktır. Salim Bey hatırlayacaktır. Ayfer Hanım hatırlayacaktır. Bir gün telefonum çaldı. Refah Partisi'ni kapatmak için dava açılmış. O M G K'da bulunan kişiyim ben. Telefon çaldı. Rahmetli Şevket Kazan abim. Dedi ki, Meral kardeşim, hocam yanımda. İşte o iddianamenin içinde şunlar, şunlar, şunlar var. Bunların doğru olmadığını sen biliyorsun. Seni şahit göstersek, tanık göstersek kabul eder misin? Allah şahit bir lahza, bir an, bir saniye tereddüt etmedim. Derhal abi yazın ismimi, ne gerekiyorsa bildiklerimi söyleyeceğim dedim. Ya o zaman da Refah Partisi'nin kapatılmasının karşısında rahmetli Erbakan Hoca'nın yanında durdum. Ya şimdi bir başka şey daha var. Buradan saygıyla anıyorum. Rıza Akçalı, Nevzat Ercan ve Meral Akşener. Üçümüzün imzasıyla, üçümüz de genel başkan yardımcısıyız. Refah Partisi'nin kapatılmasına dair, yanlış bulduğumuza dair çok sert bir beyanda bulunduk. Altına imzalarımızı koyarak. Kulis bilgisi değildi. Bakın, kulis bilgisi değildi. Net, altına imzamızı koyarak. Hem tazminat ödedik hem de hakkımızda bir soruşturma açılması için dilekçe verildi. Biz korkmadık. Üçümüz de korkmadık. Tek tek olmuyorsa çoğunlukla gelin dedik. Ve o üç kişinin ağzından bugüne kadar da bunu duyan olmamıştır. Bizim için zorda kaldığımız zamanlarda bırakın tazminat ödemeyi, kendi cebinden tazminat ödemeyi, evim basıldığında kimse yoktu. Evet, biz iyiler, cesurlar, sizler ve ben, biz zalimin karşısında, zulme uğrayanın yanında her zaman olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bakın, linç edilmeye çalışıldığında nasıl Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanına koştuysam, bu defada Ekrem İmamoğlu'nun yanına koştum. Bugüne kadar meydanı boş bulmanın şımarıklığı ile her istediklerini yaptılar.
Bugün de hizmetleriyle milletin kalbini kazanan bir belediye başkanımızı hukuksuzluk yoluyla diskalifiye etmeye çalıştılar. Dün kendilerine yapılanları bugün Ekrem Başkan'a yapmaya kalkıştılar. Ama artık bu meydanın boş olmadığını Saraçhane'de gördüler. Bugün hedefleri Ekrem Başkan'dı. Bu yüzden İYİ Parti olarak biz de amasız fakatsız onun yanındaydık. Bir saniye düşünmedik, bir dakika gecikmedik. Haberi alır almaz yola çıktık. Demokrasimizin sahipsiz olmadığını hatırlatmak için, İstanbulluların iradesinin çiğnenemeyeceğini haykırmak için, kaybetme korkusundan göz, gözü dönenlere karşı dimdik durmak için Saraçhane'deydik. Biz dün neredeysek bugün de oradayız. Kim ne derse desin, yarın da aynı yerde olmaya devam edeceğiz. Şayet, şayet bu kafa yarın da hedefine Mansur Başkan'ı koyarsa, bu sefer de bir saniye düşünmeden, bir dakika gecikmeden onun yanında dimdik dururuz.